Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhabalar.
Önemli bir gece ve bugün sahnede Pelin Akil'de olacak şarkı söylerken.
Evet, evet, yani çok teklif ettiler ve çok mutlu oldum. Ben şarkı söylemeyi zaten çok seviyorum. E, güzel de oldu, çok anlamlı da bir gece aynı zamanda.
Geldim abi al.
Ee, öyle şarkımı söyleyeceğim, sonra kızlarımın yanında koşacağım, gideceğim.
Efendim hangi şarkıyı e, seslendireceksiniz diye soralım.
Pervane.
Pervane.
Pervane, evet.
Hı hı. Son olarak da efendim diziden de ayrıldınız aslında. Neler söyleyeceksiniz? Bu Seyfer fanlarının birazcık kurbanı oldunuz diyebilir miyiz aslında?
Yani, yani her karakterin bir e, hikayesi var, başı sonu var.
Hı hı.
E, diğerinde artık gelmişti. E, zaten hani başta konuştuğumuz gibi her şey ilerledi ve e, ben çok mutlu ayrıldım oradan.
Hı hı.
E, çocuklarım da son gün böyle sete bir ziyarete geldiler falan.
Evet.
Set zaten herkesle aramız çok iyi. O yüzden güzel bir e, duygusal bir şekilde oradan ayrıldım. Güzeldi, güzel bir hikayeydi benim için. Yani Yalı Çapkını unutulmayacak bir set oldu.
Yorumları hiç okur muydunuz efendim sizin oynadığınız bölümlerde <laughs> özellikle göz kırpmanızdan da anladığımız kadarıyla bayağı takip ediyordunuz.
Yani, yani denk geliyor. Hayır, mesela başka işlerim oluyor. Bir post paylaşımı, bir şeyim onun altında inanılmaz bir kitle. Ee, bir de böyle gerçek gibi oluyorlar.
Evet.
Hani o bir karakter yani Pelin başka, diğer başka.
Hı hı.
Hani e, ilginç gerçekten ama tabii ki de güzel, saygı duyuyorum yani.
Sokakta hiç karşılaştınız mı efendim? Özellikle diziden ayrıldıktan sonra fanlarla.
Bak yemin ediyorum size söyleyeyim, yani sokakta Yalı Çapkını izleyip hani diye her gören çok seviyor ve çok güzel tepkiler var. Yani bu sosyal medyada nasıl bu kadar her şey olumsuz gidip de yani bu kadar aslında yani insanların sevgisini kazanmış olmak, yani bu güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii bu bir hikaye, senaryo, gerçek de- değil yani.
Hı hı.
Ben bulunduğum zaman içerisinde çok e, mutlu oldum. Çok güzel zaman geçirdim. Güzel de bir hikayeydi. Naif bir şekilde bitti ve şimdi E, müzikalime hazırlanıyorum. Bir de onu söylemek istiyorum.
Evet, onu soracaktım.
Evet, Rota yeniden oluşturuldu.
Hı hı.
beş altı Aralık'ta Zorlu P S M'de e, ve sonra da bir sürü başka yerde oynayacağız.
Hı hı.
Onun heyecanı var şu anda. Sürekli provalara gidiyorum.
Diziden sonra sadece bu sezon için müzikalle mi devam edeceksiniz yoksa yeni bir projeye dahil olma olasılığınız da var mı?
Ee,
Görüştüğünüz veya senaryolar size geliyor diye biliyoruz ama.
evet, evet. Ya bir şeyler var ama kesin hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ee, yani çalışmayı çok seviyorum zaten. Ee, bir müzikal beş altı Aralık'ta çıkıyor. Çıktıktan sonra yine öyle bir koşturmacaya girebilirim ama daha şu anda kesin bir şey yok.
Hı hı. Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi sahneler dileyelim size.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Buyurun.
Bir detay alalım.
Burada mı durayım?